Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsa kendimi çok iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle. Bu falın devamını görmek istiyorsan biliyorsun YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallar arkadaşlar. Her iki yani kanallarımda hazır yok. Ee, canım benim. Bak söyleyen kişiler isimlerini buraya yazıyorum. Böyle tencerenin altına koyuyorum. Cuma günleri kurşun döküyorum ve onların da ismi onları sanki başından dökmüş gibi his ederler, his edecekler. Bana YouTube'da yorumlardan söyleyin, yazın. Ben isminizi yazarım. Ya da TikTok'ta yazabilirsiniz. Aynen gene size yazı, yazıp dökeceğim. İsteyen kişilere özel dökerim. İsteyen kişiler numaram oradadır, ulaşabilirsiniz. Bir alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Çünkü ücretsizdir. Ücretli olsaydı ben size demezdim. Sadece bir yardımcı olursun, bir destek olursunuz. Bugün pazar günüdür Allah'ın izniyle. Pazar günü ayın yedisi, Ağustos'un yedisi sizin için bir fincan kahve içtik ve niyet tuttuk. Ve şimdi bakacağız Allah'ın izniyle yorumlayacağız. İki noktada sana bir şüphe olmuş. Bu şüphenin peşine düşeceksin. Bu nedir? Sen illa aydınlamak istiyorsun. Bu nedir? Bilmek istiyorsun. Bir kalabalık var. Bu kalabalık nedir bilmiyorum. Bir sanki bir kalabalık toplanmış. Akraba olabilir. E, komşularınız kaldığın yerden böyle hepsi toplanmışlar. Kuşunuz da yoldadır. Müjde getiriyor size. Uçacak. Biliyorsun beş gün ya beş saat yani bu haber gelecek size canım. Bir göz aydınlığınız var. Bir de göz yaşınız olmuş, dökülüyor. Bu da doğrusu diyelim. Hala çok ıslaktı fincanım. Görüyorsun bir dedikodunuz biri söylemiş sevmeden bir kişi, biraz da sıkıntıların dökülüyor. Uzun üç yolun var. Her üç yolda uzundur. Yani bu genel bir faldır, topludur biliyorsun. Yani şey değil bu, deyim misalen, ee, ne diyeyim size? Özel değil. Özel isteyenler orada numaram var. Bulabilir, bana ulaşabilirler canım. Tavus kuşunuz kanadını açmış, sanki böyle bir yerden size ulaşmak geliyor. Bu hem maddidir hem manevidir, haneye düşecek. Allah izin verirsen.
Buradan biri elini tutuyor, bir el ele sanki vererek seni kaldırıyor. Yerden oturuyorsun, seni kaldıracak yukarı. Bir kişi elinde biraz sazdır, biraz saz çalıyor. Sanki kendini unutmak gibi bir durumda böyle biraz kendine mırıldıyor. Güzel de çalmıyor ise hani güzel. Kendisi beğeniyor yeterli. Sevdiğin kişi beğeniyor yeterli. Bir gelinimiz oturmuş, kına gecesidir görüyorsunuz. Yani şarkı söylüyorlar. Bu kına gecesi için e, türküler başlıyorlar. Kına gecesini kutlayacaklar. Kalabalıklar toplanmış. Hayırlı kapıların açıktır. Bu hayırlı kapılar güzel gelecekle ilgili. Geçmişinden sanki başına bir olay gelmiş. Asla unutamıyorsun. Bir nazar da var üstünden, ikinci nazarım var canım. Bir haber bir yerden alacaksın. Çoktandır bu haberi duymamıştın. Yani bu kişiden haber duymamıştın. Bu haberi alacaksın canım. Sevinçli bir haber. Bu kişi E harfi isminden biridir. E harfi ile B harfi olan bir kişidir. Yani çok sevineceksin. Sanki kaç senedir konuşmamışsın. Bir konuşmanız olacak. Bir araya geleceksin canım. Bir yerden sanki affedersin yiyorsun, kalkıyorsun kalan önünden diyorsun gel ye. Yani kendinle sofraya koymuyorsun. Bir ailen var. Yalnız sen yiyorsun. Sanki senin eşin bir türlü ailenizden kalabalık var. Ama kalantı attı, yani kalıntıları onların önüne koyuyor. Koyuyorsun. Sanki yabancılar da öyle yapıyor bazılar. Ama çok değil. Bu da aynı bu ailede öyle bir e, yani huyları var. Onlar ye ne kaldı sofrada aç kalsın, tut kalsın, tok kalsın odur. İster ye ister yeme gibi bir durum. Biri sana sarılmış böyle ağlıyor. Sen ona teselli vereceksin. Uzun boylu biri, biri kısa boyludur. Kısa boylu ağlıyor, öteki susuyor. Birisinin sanki yakasını düzelteceksin, karavatını düzeltiyorsun. Bu karavatını düzeltmekle meşgulsün canım. Bir düzeltiyorsunuz canım. Allah izin verirsen. Bir çalışıyorsun, bir iş biriktirmeye çalışıyorsun, bir şeyler biriktiriyorsun ve bileğinle zorlukla çok. Beş kuruşun sanki kim yesin? Allah korusun kanser olacak, Allah korusun. Şeytanın kulağına karşı, şeytanın kulağına kurşun. E, çünkü bu kişi o kadar zahmet görüyor, o kadar zorluk görüyor, o kadar emek veriyor, kendisi de yemiyor. Yani yapıyor, yemiyor misalen.
Bir erkek her şeyi geride bırakmış, çekip gitmiş. Yani diyor bir daha gelmem. Ama bu erkek gene gelecek, gene sizden özür dileyecek. <clears throat> Gene pişman olduğunu söyleyecek. Sanki bir alışkanlık hale gelmiş. Canlarım bir su içeyim. Gene bir araya gelecek. Arkadaşlar evimdeyim ben. Allah'a şükür. Orası da benim evimdi ama gene insanın evi hoştur. Ne kadar kötü de olsun hoştur. İnsana hoş gelir gene. İki kişi sana zarara gelmiş. Çok kötü zarar vermiş. Sana ile eşine, seni ile eşini düşman etmişler. İkiniz birbirinizi bitirmişsiniz yani. Bir boşanma olmuş aranızda. Boşanma olmuş ama hala birbirinizi seviyorsunuz. Hala birbirinizi düşünüyorsunuz. Hala birbirinizi hissediyorsun. Ne fayda ki? Yani boş. Bu sebep olanlar Rabbim çarpılacak zaten, cezasını görecekler. Yuva güzel bir yuva, sıcak bir yuvaydı. Bozmuşlar. Bir çocuğunuz da vardı. Her şeye rağmen sen kimseyi dinlemeseydin, sen sadece kendini dinleseydi çok iyi olacaktı arkadaşım. Hayatından bir kişi var, boylu biridir ve saçları kızıldır. Çok seviyorsun. O da sizi sevmektedir. O da sizi seviyor ve çok düşünüyor. Ama sadece sadece aklı sürekli geri geri gidiyor. Yani eskiden ne olmuş ne bitmiş kafasına o takılıyor. Böyle tutulu kalmış gibi canım. Bir şans da elinize düşecek. Allah izin verirsen inşallah bu şansın değerini bileceksin. Üç tane elçidir, sanki birbirinden kıskanıyorlar gibi yan yanaydır. Ama yan yana birbirinize laf sokmalar oluyor, sıkıntılar oluyor birbirine. Sanki böyle bir e, hiçbiri birisini yüzünden güzel konuşuyorsun ama arkanızdan birbirine konuşuyor. Bir ortancı, bir elti çok günahtır. Sanki saf temiz kalplidir. O iki kişiler sanki böyle affedersiniz cadı gibi üstüne üstüne gidiyorlar. O bu kişinin bayağı üstüne gidenler var canım. Canım benim, ben e, mikrofonla söylüyorum, sesim kısılmış canım.
Kusuruma bakmayın. Size göstereyim canım. Biraz sesim kısılmış. Biraz sesim kısılmış. Mikrofonla mecbur söylüyorum. Sesim çıkıyor artık çıkmıyor bilmiyorum. Çok konuştuğum için sesim kısılmış. İçin kapkara doldurmuşsun geçmiş seni. Bayağı üzmüş geçmişim. Bir trambalı geçirmiş. Sanki bir ceza gelmiş birisine, bayandır. Bu cezayı nasıl ödeyecek ya da nasıl hapse girecek bayan olduğu için artık bir iftiradır nedir bir şeyler görünüyor. Bir de canım bir yükün var, bu yükü nasıl kaldıracaksın sen bilmiyorsun, nasıl bir aileye bakacaksın ya nasıl bu yükü kaldıracaksın bilmiyorsun. Yükün aşırı derece ağırdır, kaldırmaya çalışıyorsun, kaldırırsın, Allah size yardım edecek ve yar ve yardımcı Rabbim olur zaten canım. Bir yere gidiyorsun, dere kenarı gibidir, nehirdir, böyle su geçiyor. Oradan ikiniz sanki ayaklarını suya koymuşsunuz. Böyle bir eğleniyorsunuz kendi kendine senle sevdiğin kişi birlikte. Sanki bir kaçamak gibi bir şey yaparsınız canım. Böyle oluyor. Bir yerden de kubbeler var, adak vermişsiniz. Ailenizin bir ferdi hastadır. Allah selamet versin. Ama ya intihaplanmış vücudu ya da ayrı bir hastalık da olabilir ama intihap gibi görünüyor. Sanki bacağı ağrıyor, bacağını tutmuş ya da eklem ağrısıdır nedir artık bilemiyorum gibi bir durum canım. Biz şimdi bakacağız Allah'ın izniyle tabağınıza ne çıkacak bakalım canım. Döküyoruz, boşaltıyoruz. Temiz gözyaşlarınız var canım. Buradan tertemiz gözyaşların. Ama bir kişi için çok üzülüyorsun, çok ağlıyorsun. Diyorsun gelmedi, gelmedi. Görüyorsun bir kız isteme var. Bir telefon haberi bekliyorsun. O telefon haberi ne zaman gelecek canım? Bir de biri ağzını açmış, gözünü yummuş. Erkektir, kirli sakallı da berdualar ediyor size. Diyor günahımdan ve balimden şöyle olsun, böyle olsun, hiçbir zaman duymasın, böyle şöyle bir konuşuyor, bir konuşuyor bu kişi canım. Biri böyle yatalaktır, erkektir, sanki gözü hepinizin üstünden, babanız, dedeniz olabilir. Yani hepiniz ilgi alaka gösterin. Çünkü siz de aynısı o hale gelebilirsiniz canım.
Bir telefon, ha bir gün içinde beklendiğin telefon inşallah geliyor Rabbimin izniyle. Ee, bir yerden elini kaldırmışsın, bir taşın üstündesin, büyük bir taşın üstünden. O taşın üstünden sanki böyle bir şey elindedir, haykırıyorsun, kimse yok. Böyle bağırıyorsun, içini boşaltıyorsun. Neyse aklından böyle rahatlıyorsun, kendine geliyorsun canım. Hepinizi çok seviyorum, candan gönülden. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Her zaman yanınızdayım. Elimden gelene kadar Allah'ın izniyle canlarım. Canlarım, ben her zaman sizinle birlikte olmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar canım.